Sizlere çok önemli bir haberim var. Çok özel bir şey paylaşacağım. Daha bir sene dolmadan kanal iki yüz bin takipçiye yaklaşmış durumda. Ben bir şeyler yarattım, sizlere emanet ettim. Siz de o emaneti aldınız. Çok teşekkür ediyorum. Bunu birlikte başardık. Ve bir edutainment kanalına dönüştü. Yani hem entertainment, eğlence, hem de education, yani eğitim. Eğlenirken eğitmek, eğitirken de biraz eğlenerek çok güzel bir kanala evrildi. Hatta hayata dair konularda da evet bu söylediğiniz bana o kadar dokundu ki hiç böyle düşünmemiştim. Bundan sonra ben de karar verdim şunu yapmaya, kendime yatırım yapmaya veya gidip tutkumun peşinde koşmaya gibi gibi. İşte o yüzden kanalı da özel kılan bence bu tarz paylaşımlar. O yüzden bu özel paylaşımlar, özel içerikleri ben özel bir yerde toplamak istedim. Bu içeriklere nasıl ulaşacaksınız? Tarararam. Şimdi el değiştireyim, elim ağrıdı. <laughs> Bu içerikleri normalde kanalın altında abone ol tuşu var ya, onun yanında da katıl veya join tuşu var. O katıl veya join tuşuna basınca nasıl katılıyorsun, ne şekilde katılıyorsun, onların bilgileri var. Ha dersin ki yok ben bir şeye katılmak istemiyorum, ben bir aylık üyelik yapmak istemiyorum, ben kanalın olduğu gibi devam edeceğim. Hiç sorun değil çünkü zaten ben her cuma kanala video çekmeye devam edeceğim. Ama dersen ki evet ya ben biraz daha özel içerik istiyorum. O zaman bakacaksın. Belki bahçemde kalmak isteyeceksin. Püfür püfür böyle oturacaksın. Güzel, keyifli bir şekilde. Orada özel içeriklere erişeceksin. Veya diyeceksin ki yok hayır ya, ben bizim için özel yapacağınız canlı yayınlara, English Conversation'a, sizin getireceğiniz, güvendiğiniz eğitimcilere, sanatçılara, kişisel gelişimimiz için bize katacağınız özel içerikli, özel donanımlara ben de katılmak istiyorum. Ben de sorular sormak istiyorum ve aktif olmak istiyorum diyorsan o zaman benim yanıma geleceksin. Penthouse'da birlikte görüşeceğiz. Evet, penthouse dedim ya, özel partiler, özel görüşmeler. Orada hayat bambaşka ama bahçe katı da çok güzel, püfür püfür harika. Yani uzun lafın kısası sizler için özel içerikler hazırlıyorum ve bu özel içeriklerde bahçe katında veya penthouse'da sizleri bekliyor olacak. Bu yolculuğa benimle özel bir şekilde devam etmek istiyorsan katıl bana. Görüşmek üzere.